Sodyum tuzun ana maddesidir. Hemodiyaliz hastaları tuz tüketimini kısıtlayarak kanlarındaki sodyum düzeylerini dengede tutabilirler. Sodyum genellikle tuz ile vücudumuza alınabildiği gibi paketlenmiş ve ambalajlı ürünler, kabartma tozu ve maden suyu gibi içecekler ve yiyeceklerle de vücudumuza farkında olmadan alınabilir. Fazla sodyumun diyaliz ile vücuttan uzaklaştırılması gerekmektedir. Hemodiyaliz hastaları mutlaka tuz tüketimine çok dikkat etmeli. Özellikle yüksek tansiyon problemi bulunan hemodiyaliz hastalarının tuz tüketiminde daha duyarlı olmaları gerekmektedir. Tuz, hemodiyaliz hastalarının vücuda fazla sıvı almasına sebep olabilir. Alınan her 1 gram tuz vücutta 100 ml yani bir çay bardağı kadar sıvı tutabilir. Bu da iki diyaliz seansı arasında fazla kilo alımına sebebiyet verebilir. Hemodiyaliz hastalarının her birinin alması gereken tuz miktarında değişkenlik olmasına rağmen genellikle günde 1-2 gram kadar tuz hastalar için yeterli olacaktır. Hemodiyaliz hastaları aşırı tuz içeren salamura ürünler, sucuk, salam gibi fermante edilmiş etler, şalgam ve turşu suları ve tuzlu zeytin ve peynirlerden kaçınmalıdırlar. Zeytin ve peynir tuzsuz olarak satın alınmalı. Peynir eğer tuzlu ise mutlaka önceden suda bekletilmelidir. Ayran içileceği zaman tuz ilave edilmemelidir. Ekmek tuzsuz olarak satın alınmalı veya evde o şekilde yapılmalıdır.